Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle SquidGameTower oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ezgi ile birlikte SquidGame oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Annem de başlayalım.
Ezgi.
Anne yürü. Burada ölmüyorsun. Ben bir kıyafetime bakmak istiyorum çünkü çok kötü kıyafetim.
Aa,
Gel şimdi sen.
gideyim mi?
Evet.
Şuradan mı?
Aa, bu sefer ateş ettiler. Çocuğun, çocukların niye kaşı yok?
Koş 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 koş.
Koş ana koş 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 koş.
Ya.
Ne oldu?
Zıplayamadım.
Ya of. Neredesin bakayım? Anne sen şurasın.
Sen neredesin?
Bak ay anne niye zıplıyorsun? Niye zıpladın da he?
Ya.
Ee, <laughs> Kız ben seni beklemek istemiyorum.
<laughs> Of Ezgi of. Nereye gittin anneciğim beni beklemeden?
Bekleyeyim mi?
Ay bekleme bekleme.
Nerede bek?
Beni beklerken beklersen.
Anne bence hızlı ol ya, hızlı.
Ya yine bozdum ya.
O zaten kendi bozuluyor. Bozuluyor da.
Ya görüntüsü neden bozuluyor? Heh. Yine öldüm ya galiba. Evet. <laughs> Yine öldüm. Evet Ezgi'cim devam et.
Tamam.
Ben tekrar geliyorum yanına.
Tamam.
Tamam.
Anne ben çok ileriye gittim yalnız.
Bayağı gittin sen.
Evet.
Ee, bakalım Ezgi'yi yakalayabilecek miyim ben?
Bak ay. Anne.
Ee, pek sanmıyorum ama.
Camda. Hmm. Oh. Anne sen niye böylesin?
Ya <laughs> yine gittim ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Dur tekrar geliyorum.
Hop. Geliyor musun? Tamam anne bekliyorum hadi. Ay camda hangisi?
Bu sefer hiç kıpırdamayacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hiç kıpırdamıyorum bu sefer.
Seni ben görüyorum. Anne döndü. Anne.
Tamam mı? Kıpırdayım mı?
Burada.
Ya bir durun ya.
Onları.
Kafam karışıyor zaten. Ne yapıyorsunuz? Bekledim.
Ay.
Kıpırdamıyorum. Sen, sen bayağı ilerledin mi?
Evet ben camdayım şu anda.
Ya yine aşağıya düştüm ya.
Of ya kıyamam ya.
Ben hiç yapamıyorum.
Anne ben yaptım pardon. Ben ona Evet ben yere düştüm.
Aa, sen de mi kaybettin? Anneciğim.
Ben camdayken ona <laughs> Anne onlara basınca bir şey olmuyor.
Çok üzüldüm senin adına. <laughs>
Kız gelsene.
Ya <laughs> yere yine düştüm ya.
Neredesin?
<laughs>
Ay.
Ya ne kadar beceriksizim bu konuda.
Ay, anne niye öyle yapıyorsun? İşte oraya yürü.
Dur dur. Ben, dur. Canım Ezgi'm benim. <laughs> Ver anne ben geçeyim seninkini diyor.
<laughs> Ne yapayım, yapamıyorum ben. Ya nerede kaldın anne, hadi.
Dur. Şimdi anneciğim sen bekleme beni.
Uf.
Yolunu bul ve git. <laughs>
Anne bak. Hemen. Ya, o değil misin ya?
Yok sen bayağı ilerlemişsin. Ben de <laughs> daha baştayım.
Yok anne, ben biraz
Sen beni bekleme bence, git annem.
altıdayım ben.
Altıda mısın?
Şimdi yediye geliyorum. Yediye geldim. Anne ya of, nerede kaldın sen?
İlk defa farklı bir yere geldim. <laughs>
Aa, anne sen oradasın. Orayı yapama...
Sen neredesin?
Ben buradayım. Orayı yapamadıysan ben geçeyim mi bak?
Nasıl gidiyorlar ya? İnanılır <laughs> gibi değil.
Ben yapayım mı orayı?
Hayır hayır dur.
Ama sen birazcık yapamazsın gibi görünüyor da sana göre. Tamam anne.
E buradan nasıl zıplayacağım?
Yapabilirsin.
Kenardan mı?
Ben dur ben yapayım mı?
Vay. Hadi sen yap.
Yapayım mı?
Ezgi kenarlardan geçiyor benim için.
Evet.
Annesi yapamadı çünkü. Geçemedi. Çok zor ama ya. Nasıl geçeyim ben oradan? Hiç yer yok.
<laughs> Evet.
Yol yapmamışlar.
Dur sen neredesin? Ben sana şurada görüyorum.
Ay.
Hemen şöyle zıplayalım anne. Tamam.
Tamam anneciğim, çok sağ ol.
Anne merhaba.
Bekle.
Dur.
Aa, Ezgi ile buluştuk.
Evet anne merhaba.
<laughs> Tutamıyorum.
Dur anne sen. Ben de dönmedim.
Ne tarafa gidiyoruz?
Dur. Ben yapayım mı orayı, sen yap.
Ne tarafa gidiyoruz?
Buraya gidiyoruz ama orası birazcık zor.
Zor mu?
Evet.
Karşı yeşile mi zıplayacağız?
Evet. İstersen ben yapmak istersen.
Ee, yere düştüm yine.
Anne ben sen düşmedin. Oh.
Ben de Ezgi'cim hadi sen devam et. Devam et, ben seni izleyeceğim.
Niye?
Arkadaşlar ben bıraktım, vazgeçtim.
Kız anne gel var ya.
<laughs> Sen devam et, ben tekrar deneyeyim.
Yaparsın.
Sen beni bekleme ama.
Tamam. Tamam. Anne bak.
Tamam mı? Devam et.
Camda hangisiydi burası burası?
Hı hı.
Ay.
Ezgi de tekrar başa döndü.
Sen ne?
Anne merhaba.
Ya merhaba kızım.
Anne bak, anne niye hareket ediyorum ya?
Ama zaten baştayım, ne olacak <laughs> Ezgi? O mantıkla ilerliyorum.
Ay. Anniş.
Annişim.
Hadi gel. Gidelim. Anne sakın bak yürüme. O.
Tamam annişim, hadi yürü.
Döndü. Hadi gel anne. Gel anne gel. Gel.
Geliyorum anneciğim, dur. Ya ya aralardan düşüyorum ben. <laughs>
Of anne ya. Ama ne yapayım? Nerede kaldın sen?
Tamam geç sen ilerle, geliyorum ben.
Aa ben de öldüm. Nasıl öldüm ben?
Nasıl öldün ya?
<laughs>
Ya çok çabuk e, kaybediyoruz zaman. Böyle ki.
Evet. Neredesin sen bakayım? Aa, neredesin?
Ay sen oyunda biraz ilerle ama oyunu bir görelim nasıl ilim, kıvamı nasıl.
Gel anne.
Geliyorum. Arkadaşlar bir dakika, ben yeniyim. Benim lütfen zorlamayın beni.
Ya ben de öldüm ya.
Ya ben de öldüm.
Dur anne, ikimiz birden hemen gidiyoruz. Aa, ekran nerede? Tamam.
Çok çabuk ölünüyor. Yani
Gel anne gel. Anne burada yürüyebilirsin.
dur. Kırmızı ama
Ama ben yürüyorum bak, ölmüyorum.
Allah Allah.
Gel anne şimdi gelebilirsin.
Geleyim mi? Aa, ölmüşüm.
Evet gel.
Ezgi'cim nereye geliyorum ya?
Anne sen çok ölüyorsun ama.
<laughs> Sen çok mu ölüyorsun? Ezgi ne yapabilirim ama? Hadi sen bir devam et Ezgi. Devam et oyun.
Dur.
Ah sen de düştün aşağı.
Sen sen devam ede dur sen.
Tamam.
Yürü yürü. Ya.
Tamam anneciğim sen git ama ilerle sen. Oyunun sonunu görelim.
Of, anne niye zıplıyorsun? Neden? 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 Aa, ben de aşağı düştüm zaten.
Ben ben bu oyunu hiç sevmedim.
Niye?
Yani sevmedim bilmiyorum.
Aa bak. Anne bak. Sakın zıplama. Sakın hiçbir şey yapma. Yürüme falan bak, tamam mı? Öyle söyleyince çok kötü oluyor. Yürü yürü. O da yapıyor. Anne yürüme yürüme.
Ya hareket ettim sanırım. Evet.
Çok gıcık bir oyun Ezgi. Kusura bakma ama. <laughs> Hiç sevmedim.
Ben de sevmedim.
Sevmedin mi sen de?
Ya oğlum ben nasıl ölüyorum ya?
Yok.
İkimiz de mi öldük?
Yani ben e, geçemiyorum yani. Olmuyor.
Tamam. <laughs> Oldu anne yine mi?
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Tamam hadi ilerle. İlerle geç bakalım. Bekle.
Hı. Bak sana görüyorum ben.
Koş kızım. Koş annem. <laughs> Oo, buralar falan çok zormuş.
Çok kolay.
Dur Ezgi. Aa, nasıl bağırıyor?
Bakalım bakalım. <laughs> Bak burası. Ay.
Hadi Ezgi. Hop. Ezgi. Atlamıştın halbuki ya. Dur kızım ya. Kızımı panik yaptırmayın lütfen.
<laughs> Aa, kızın saçı da bizimle aynı.
Dur Ezgi.
Oo, çok hızlı döndü ama bu sefer de.
Wow. Hadi bakalım. Ezgi Toş.
Ay, çocuk arkada kaldı.
Ha. <laughs>
Burası orası zor gibi. Ay düşüyordum.
Sakın. Çok iyi geldik. Dikkat et burada.
Burada bence durayım.
Bekleyelim bence.
Evet bence de bekliyorum çünkü onun yapması çok bayağı hızlı. Biz yapamayız ona kadar yani. Hadi dön.
Evet yaptı. Canım kızım.
<laughs> Buradan hangisi de buydu.
Dur Ezgi dur. Acele etmeyelim ya.
Hani yürümcek Chica deniyor.
Hadi. Devam.
Ee, ş- um,
Bunlar kayboluyor mu?
ee,
Ondan mı devam etmiyorsun?
evet. E, şu çizgiden gidersem şöyle bir şey yaparsam ee, bunlar aynı ama. Dur şöyle yap.
Hızlı hızlı atla.
Anne dur bak çocuklar geldi.
Dur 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 Ezgi.
Of.
Yok etme hepsini Ezgi.
Aa, anne hangisiydi? Sen baktın mı?
Evet bakalım hatırlayabilirsem.
Of.
<laughs>
Ay düştüm.
Tekrar başa döndük. Bitirelim mi artık? Bugünlük bitirelim ama bu oyun burada bitmedi. Bunu tekrar deneyeceğiz, değil mi Ezgi?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi like like like.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.